Birden bir ses duyduk yani, bir patlama duyduk. Başka hiçbir şey duymadık yani. Evet, oraya vurduğunda cam kırınca arabanın üzerine düştü. Arabanın camını patlattı işte. Evet.
Peki evde kimse var mıydı yani?
Yok yok yok. Çalışan her ikisi çalışıyordu.
Patlama neden kaynaklandı?
Hiç bilmiyorum. Tüpten, küçük çakmak şeyinden dediler ama bir bilgimiz yok yani.
Hiç haberim yok, ben iştedim. Evet.
Kim aradı sizi? Ne oldu burada? Tam
Ya eşim aradı, eve gitti yer. Bizim baldızların falan aradı. Evde yangın falan şey etmiş diye. Geldim, hani camlar komple inmiş aşağı.
Çakmak mı patlamış acaba?
Tüp gazı vardı evde ufak. Onu sobaya atmışlar, bir şey etmedim. Ve aynen patlıyor.
Doldurmak için gazlar oluyor ondan mı?
Evet.
Sizi yani çocuklarınız mı atmış? Kim atmış?
Bilmiyorum. O şeyde bir ilgim yok yani.
Evde kimse var mıydı?
Şu anda evde kimse yok.
Patlama olduğunda?
Vallahi hiç bilmiyorum. Ben işteydim. He, ben yeni geliyorum işten. Sağ olasın.
Tamam bırak. Arayacak yerim varsa ben de. Bir şey yok.
Ağlama, ağlama. Tamam. Patlarken içeride mi? Bu kapıyı çekerken mi? Tamam yok. Hadi gel.
Birden patlama çıktı. Sonra anneannemlere giderken patlama çıktı birden karşıma.
Kim vardı evde?
Kimse, ben çıkıyordum.
Sadece sen mi vardın? Senin adın ne?
Faruk.
Sen nereye gidiyordun?
Anneannemlere gidiyordum. 12'de gidiyorum okula.
Okula gidecektin anneannene.
Vallahi ben evin en üst katında oturuyorum binanın. O an bomba filan zannettik yani, böyle uykudan uyandım. Şu an işe gideceğim yani, bomba ya da deprem oluyor filan zannettim yani. Böyle çok kötü bir gürültü oldu. Artı binanın karşısına baktığımda filan da her tarafın camlar patlamış. Sonra aşağı indim, çakmak tüpünün gazını gördüm ama inanılmaz çok büyük bir etki yani. En üst kattan uykudan uyandığıma göre o kadar ağırdı yani. Yine de inanılmaz değil mi o kadar?